Merhabalar. Bugün size Opel Mokka'nın lastik değişimi yapılışını ve e, lastik basınçlarının e, lastik öğretme, yani basınç öğretme işlemini yapıyorum şu an. E, ve başladı. Gördüğünüz gibi ve lastik basınç e, lastik basınç öğretme cihazıyla ve basınç sensörlerini tek tek e, öğretme işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dört kere dağıttılar.
Ve işlemimiz şu an e, tamamlandı. Gördüğümüz gibi lastik değişimini de yaptık. Ve ölçümüz e, iki yüz on beş elli beş on sekiz Starmax S T dört yüz elli serisini taktık bu aracımıza. dört lastiğimiz değişti. E, dört teker balanslarımız yapıldı. Ve lastik basınç e, öğretme işlemini de tamamladık. Ve müşterimiz e, iyi günlerde kullanmasını dileriz. Ayrıca Pınar